Sevgili dizi severler, yine durmadım, arşivi karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Sürpriz, bu sefer Sır Gibi diye çok güzel bir dizi buldum. Yapımı 2007'de FM yapım yapmış. Yönetmen Şengül Halat ve konusu şöyle. Anne ve babasını kaybettikten sonra amcası Esat Payidaroğlu tarafından büyütülen Deniz, mezuniyetine karışık duygular içinde hazırlanmaktadır. Bir taraftan nihayet çalışmaya başlayıp amcasına olan minnet borcunu ödemenin heyecanını, diğer taraftan bir türlü aşkını söyleyemediği sınıf arkadaşı Mehmet'i artık göremeyecek olmanın üzüntüsünü yaşamaktadır. Diğer taraftan mezuniyetine haftalar kala apar topar İsviçre'den dönen kuzeni Ferda'nın bu ani dönüşünde yatan sır büyük bir skandal yaratarak ortaya çıkacak ve bu Deniz'in de hayatını sonsuza kadar etkileyecektir. Evet, gerçekten oyuncular, çok sevdiğim oyuncular var. Deniz Sezin Akbaşoğulları, Mehmet Murat Ünalmış, hani Çukurova dizisinde yer alan, Ömer Burak Davutoğlu, Esat İsmet Üstekin, Nevra Gülenay Kalkan, Zeynep Aylin Kontante. Hatırladım diziyi. Güzel bir dizi gerçekten. O zaman da çok etkilenmiştim. Tavsiye ediyorum. İyi izlemeler diliyorum.